Evet sevgili İşimin Uzmanıyım izleyicileri, Muğla yerel basın olarak Muğla turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Marmaris Sanayi Sitesi'nde bulunan Dizayn Oto ve Römork'tayız. Yanımızda işletme sahibi Yusuf Bey bulunmakta.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Yusuf Bey, nasılsınız?
İyiyim efendim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada iş yerimize.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Bizleri misafir ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim bizi böyle yaydığınız için, reklam işbirliği bulunduğunuz için.
Evet. Evet. Burada verdiğiniz hizmetlerinize geçmeden önce sizleri izleyicilerimize tanıtmak istiyorum Yusuf Bey. Sektörle tanışmanız nasıl ve ne zaman oldu?
Biz 1990 yılından beri burada çalışıyoruz. Benim esasen babam bu iş yerini açan, firmanın sahibi babam. İş yerini o açtı.
Hı hı.
1990 yılında Aydın'dan gelerek burada işletmeyi açtı.
Hı hı.
Önce kaporta boya üzerine başlamıştık. Daha sonra römork ve çeki demiri olarak da işletmemizi genişlettik. Ve şu anda bu sektörde böyle hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet. Çok güzel. Kaç yıldır?
Yaklaşık çeki demiri ve römork olarak 20 yıldır çalışıyoruz. Kaporta ve boya olarak da 30 yıldır bir işletmemizin devam süreci var.
Çok güzel. Gayet köklü bir firmayız.
Elimizden geldiğince müşteri memnuniyetiyle devam ediyoruz şu anda.
Süpersiniz. Peki burada verdiğimiz hizmetlerden biraz bahseder misiniz detaylı olarak? Kaporta ve boya dedik, vesaire römork dedik. Neler yapıyoruz?
Şimdi öncelikle bizim iki sektörümüz var. Bir kaporta boya, bir römork ve çeki demiri.
Hı hı.
Öncelikle biz ilk başta kaporta ve boya ile başladık. Kaporta boyada araçlarımızın göçük doğrultması, kapı kilit arızaları, onun gibi vesaire, onun gibi şeyleri yapıyoruz.
Evet.
Boyadaysa işte araçların aynı zamanda boyası, seramik kaplama, pasta cila gibi hizmetler de veriyoruz.
Hı hı. Seramik kaplamamız da var.
Var var.
Süper.
Ustalarımız gayet uzman ustalarımız sayesinde onlarla da çalışıyoruz. Onun dışında çeki demiri ve römorkta da araçları e-belgeli çeki demiri takıyoruz. Ardından bunların projelerini ben kendi makine mühendisiyim, ben yapıyorum. Ardından TSE Araç Kontrol Merkezi'nde bunun projelerin onaylanmasına dair süreci takip ediyoruz. Müşterilerimize o konuda yardımcı oluyoruz. Römorkta da hem tekne römork hem yük römork olarak Müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Burada çok detaylı ve ince bir işçilik yapıyoruz anladığım kadarıyla.
Elimizden geldiğince müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Yani kalitenin bir şey, kalite olmadığı sürece müşterilerin gelmez buraya.
Evet. Kesinlikle. Peki Dizayn Oto olarak kaç kişilik ekiple çalışıyoruz? Başarı tek başına olmuyor çünkü.
Yani biz 5 kişilik bir ekibimiz var. 3 tane ustamız var burada. Bir kişi babam var. Ayrıca da ben çalışıyorum.
Çok güzel. Peki çalışma saatlerimiz nelerdir? 7/24 müşterilerimiz sizlere ulaşıyor galiba.
Bizim telefonlarımız her zaman açık. İsteyen, sıkıntı yaşayan insanlar geceye olabilir, kaza olabilir. Onun dışında römorklarıyla her zaman yola çıkabilirler. İnsanlar genelde kendi römorklarıyla, tekneleriyle pazar günleri, tatil günlerinde yola çıkıyorlar.
Evet.
Onun gibi sorunlar olabiliyor. Her zaman biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. 7/24 müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Her türlü acil durumda seyircilerimizi de buraya davet ediyoruz tabii ki de.
Tabii ki de her zaman bir şey olduğunda yardımcı olmaya çalışırız.
Evet. Peki sektörün öncü firmalarındansınız Yusuf Bey ama sektörde tek de değilsiniz.
Tamam.
Yüksek bir müşteri memnuniyetiniz var. Bu müşteri memnuniyetinizi neye bağlıyorsunuz?
Yani en önemlisi uygun fiyatlarımız var. Fiyatlarımız oldukça uygun. Onun dışında rakip firmalara göre olabildiğince de temiz bir işçilik yapmaya çalışıyoruz.
Süper.
Yani müşterilerimiz bizim aracın başında da bekleyebilirler. Orada görüyorlar kendileri ne kadar titiz çalıştığımızı. Herhangi bir araca zarar vermiyoruz. Çekidemir yaparken herhangi bir kesme, biçme gibi bir işlem olmuyor. Olabildiğince aracın uygun, zaten talimatlara uygun bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ona talimatlara uygun bir şekilde yapıyoruz.
Evet.
Römork yaparken müşterilerimize en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışıyoruz. Nasıl tekneye karşı, neye ihtiyaçlarına karşı ne vermemiz gerektiğini söylüyoruz. Araçlarının yeniliğine, eskiliğine göre işte kullanabilecekleri elektrik kitlerinden bahsediyoruz. Lamba sistemlerinden bahsediyoruz.
Evet.
Römorklarının kaldırabileceği ağırlıklardan bahsediyoruz.
Evet.
Kaporta boyada da olabildiğince temiz işçilikler yapmaya çalışıyoruz. Kullanabildiğimiz malzemenin kalitesini gösteriyoruz. Onlara detaylı bir şekilde en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışıyoruz.
Süper. Burada detaylı ve güvenilir bir hizmet veriyoruz.
Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Müşteri memnuniyeti baş tacı.
Kesinlikle öyle. Bu vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim Yusuf Bey. Güvenilir, kaliteli hizmetinizin devam etmesi dileğiyle diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka programda görüşmek üzere.
İnşallah. Görüşmek üzere, bizi ağırladığınız için ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
İyi günler. İşimin uzmanıyım.